Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı İbrahim Karaosmanoğlu, teknolojinin gelişmesine ve yaşamı kolaylaştıran cihazlarla topluma büyük oranda katkıda bulunan mühendisleri ziyaret etti.
O da var. Bizim
İnşaat Mühendisleri Odası Kocaeli Şubesi'ne ziyaret eden Başkan Karaosmanoğlu, Tolga Ok ve yönetimiyle bir araya geldi.
bütün odaların büyükleri, en büyük çatımız TMMOB'un. Türkiye
Karaosmanoğlu, İnşaat Mühendisleri Odası genç mühendislerin yetişmesinde ve değişen teknolojiye göre kendilerini yenilemelerinde önemli görevler üstleniyor dedi.
Tabii. Tabii görev, farklı farklı görevlerimiz var. Yaptığımız işi en verimli, en güzel şekilde, en kaliteli şekilde yapabilmek.
Karaosmanoğlu ayrıca deprem bölgesi Kocaeli'ne en sağlıklı çalışmaların yapılması konusunda hassas davranılması gerektiğini vurguladı.
Yolları beraber yapıyoruz. Beraber yapıyoruz yani bunlar her biri mühendislik. Mühendislik işi.
Ziyaretten duyduğu memnuniyeti dile getiren İnşaat Mühendisleri Odası Kocaeli Şube Başkanı Tolga Oksa, Başkan Karaosmanoğlu'nun önemli hizmetlere devam edeceğine inandığını söyledi.
En kalitesini nasıl yaparız?
Zemin katlı birinci katı mimarlık odası kullanıyor. Şu an